Cipi haczedilen Mimar Şenol Ergen bir yıl sonra Yedi Emin Otopark'ın aracını almaya gittiğinde çok büyük bir şok yaşadı. Çünkü aylardır o otoparkta duran aracına yüz otuz bin liralık trafik cezası gelmişti. Bu nasıl olur diye sordu haliyle, araştırmaya başladı. O cezanın arkasından da akıl almaz bir hikaye çıktı.
Benim arabam üç yıldır bağlıydı. Arabamı çözmeye gittiğimde de trafikten O G S ve H G S geçişlerinde yüz otuz bin liraya yakın bir para cezasıyla karşı karşıya kaldım.
Hacizli aracını almaya gittiğinde hayatının şokunu yaşadı. Yıllardır bağlı olan, yani trafiğe çıkmayan aracına yaklaşık yüz otuz bin lira ceza gelmişti.
Sorduğumuzda da arabanın kullanıldığını öğrendik. yedi emine verilen bir araba ben kullanamadığım hal kullanılmış.
Araç sahibi kısa bir araştırma sonrasında otomobilinin otopark işleten kişi tarafından kullanıldığını öğrendi. Trafik cezalarının sebebi de ortaya çıktı. Şenol Ergen aracının plakasını girip trafik cezalarına bakınca şoka girdi. Çünkü yedi Emin otoparkında bağlı olması gereken o araçla tüm Türkiye gezilmişti. Öyle ki kayıtlarda Bursa, Malatya, Kırıkkale, Erzincan gibi Türkiye'nin dört bir yanından iller ve cezalar vardı.
Ben kendi arabamla kendi sokaklarımda gezemezken cezalı olduğunu düşündüğümüz araçla bu amcam Türkiye'yi dolaşmış.
Trafik cezası kayıtlarına göre hacizli araç defalarca köprüden geçmiş, paralı otoyolları kullanmıştı. Hacizli aracı kullanan kişi sadece otoyolları, köprüleri kullanmakla kalmamış. Öyle ki gelen trafik cezaları arasında emniyet şeridi gibi birçok kural ihlali de yapılmış ve yıllarca işte bu cezalar faiziyle arttıkça artmış.
Plaka bizim olduğu için amca her türlü suçu rahat rahat işliyor. Faturayı kendi ödemeyecek. Kullanmadığınız bir şeyin cezasını ödüyorsunuz.
Araç üç yıldan fazladır bağlı ama sahibi almak istese otomobilin değerinden fazla trafik cezası ödemek zorunda. O yüzden kara kara düşünüyor. Dava dosyasına aracı hacizli olduğu halde kullanan kişinin bu videosu da girdi. Görüntüde hacizli araç var.
Video çekmiş, sosyal medyada paylaşmış. Yani adamın kendi arabası olmuş ya.
Olay artık mahkemeye yansıdı ama araç sahibinin önemli bir iddiası daha var. O da hacizli aracının bazı parçalarının değiştirildiği.
Yargıda yargı gerekeni yapacaktır. En son güveneceğimiz yer orada kaldı.